Hocam on sekiz yaşındayım, görme engelliyim. Guslettiğimde veya abdest aldığımda hiçbir zaman emin olamıyorum. Sürekli acaba ben şu an abdestli miyim, guslüm bozuldu mu, şu an gusülsüz olabilir mi ve benzeri düşünceler içerisindeyim. Yaşadığım durumu daha net tasvir etmek adına şunu söylemek istiyorum ki namaz kıldığım zaman ben bu namazı gusülsüz kılmadım diye yemin edemiyorum. Gusülsüz abdestsiz kılmış olabilirim diye içimde bir kuşku var. Yemin et deseler abdestsiz namaz kılmadım diye Allah üzerine yemin edemiyorum. Ben bir yıldır bu haldeyim, bu şekilde namaz kılmam caiz olur mu demişler hocam.
Sual sorma şeklinden ve sualini bu derece, bu nemli detaylandırmasından anlaşılıyor ki bu kardeşimiz ciddi manada vesveselenmiş.
Evet. Dert edinmiş kendine. Evet.
Ee, aslında vesvese bir hastalıktır.
Hmm.
Ee, tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır ki yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu manada e, kişi işte bir namaz kılsa acaba namazımı doğru mu kıldım, yanlış mı kıldım, abdest alsa acaba doğru mu aldım, yanlış mı kıldım, bunu vesvese haline getiriyorsa bu şeytandandır. Şeytana tabiri caizse sen işine bak, sen mi kabul edeceksin benim namazımı, sen mi kabul edeceksin benim abdestimi diyerek o kişi yoluna devam etmesi gerekir.
Evet.
E, kitaplarımızda mezkür olan ifadelerdir. Bu kişi için de söylememiz gereken bu. Yani bunun e, görme engelli olması e, abdest veya gusülde vesveseye düşmesine sebebiyet vermesi demek değildir. Olabilir. Kendi o anda abdestini veya guslünü alır. Aldıktan sonra eğer bu hal daimi olarak ona geliyorsa bu vesvesedir ama yok. Hı hı. Daimi olan bir şey değil. Gerçekten tereddüt etti. Acaba şu yerimi yıkadım mı yıkamadım mı? Bir daha kalkar o bölgesini yıkar, olur biter. Ama bu defalarca oluyor ise bu artık vesvese demektir ki guslünü aldıktan sonra bu şekilde bir düşünce gelse de ona hiç önemsemeyerek benim abdestim var, benim guslüm yerine gelmiştir diyerek namazlarını kılar, ibadetlerine devam eder. Bu şekilde yani vesvesenin üzerine gide gide vesvesesini de yener inşallah.
Evet.
Ki Rabbim bu ve bu kardeşimiz gibi olanlardan ciddi manada bu çok bir derttir yani.
Evet.
Birçok meselede bu derttir. Vesveseli olan kardeşlerimizin bu hallerinden Rabbim onları arındırsın diye dua etmekten başka bir şey de elimizden gelmez.
Amin. Amin inşallah hocam.